Merhaba kardeşlerim. Ben Deniz Özgür Maral. YouTube'un Özgür abisi. Özgür Maral Doğru Kanal. Hoş geldiniz. Bugün ayın on sekizi kıymetli arkadaşlar. Ve dolar, altın, gümüş, Bitcoin, Euro bunları yorumlamaya çalışacağız beraber. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar önce bir fiyatlara bakalım. Sonra dolarda korkutan tahmini anlatmaya geçelim. Ons altın bugün yine aynı seviyelerde bin sekiz yüz on üç dolar. Gram altın yedi yüz doksan beş lira. Dolar on üç lira altmış üç kuruş bir miktar yükselme söz konusu. Euro'da da on beş lira kırk dört kuruşluk bir rakam söz konusu. Gelelim dolarda korkutan tahmine. Arkadaşlar, ünlü banka doların alev alacağı tarihi açıkladı diyor. Arkadaşlar, <coughs> ünlü bir İngiliz bankası var, Standard Chartered Bank diye. Yayınladığı bir araştırma raporunda iki bin yirmi iki sonu için dolar tahminini on iki seviyesinden yirmi liraya çıkarırken iki bin yirmi üç sonunda dolar kurunun yirmi sekiz lira seviyesine ulaşmasını bekliyor diyor. Yurt dışından böyle gözüküyor demek ki şimdilik. Aralık ayındaki fiyat hareketlerinden sonra Türk lirasındaki oynaklığın Bitcoin'e geçtiğine dikkat çeken banka yatırımcısı, yazın turizmin canlanmasıyla yaşanacak toparlanmanın negatif net rezervlerden dolayı yapısal kırılmayı tersine çeviremeyebileceğini vurguladı. Yeni duyurulan kur korumalı Türk lirası mevduatının beklenenin aksine dolarizasyonu düşürmediğini belirten, e, Standard Chartered, yeni enstrümanın kamu maliyesi üzerinde risk oluşturduğunu da dile getirdi. Arkadaşlar dışarıdan bu şekilde gözüküyor, e, doların durumu. Bu şekilde bir kırılgan bir ekonomi yapısına sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Küçük yatırımcının burada çarpıldığı bir dönemde tekrar toparlanmaya çalışan bir dolar var. Dolar şu an yataya bağlamış şekilde ve biraz da yükselerek on üç lira altmış üç kuruştan işlem görüyor arkadaşlar. yirmi Ocağa az bir zaman kaldı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugünkü verdiği demeçte konuşmasında kur ve enflasyon üzerine değindi. Kuru da enflasyonu da beraberce düşüreceğiz yavaş yavaş dedi ve bir zamanlar demiştim dedi, enflasyonun e, şey e, faizlerin enflasyona sebep olduğunu, faiz sebep enflasyon netice lafını bir kez daha hatırlattı.
Dolayısıyla e, fa- faizi ve kuru düşürmek için artık e, böyle bir inanç e, ortaya koydu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu da yirmi Ocak'taki e, Merkez Bankası P P K toplantısında, Para Piyasası Kurulu toplantısında bir miktar ışık tutabilir diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani bana göre faiz düşürülmesi tekrar gündemde. Yani yüz baz, iki yüz baz puan daha bir faiz indirilecek gibi bana geliyor demedi demeyin. Şimdiden bunu söyleyeyim. E, nötr de kalabilir ama düşme ihtimali de var faizin. Bu da doları kısa sürede on dört lira seviyesinin üzerine atacaktır arkadaşlar. Dolarla ilgili beklentilerim benim yıl sonuna kadar yirmi lirayı tekrar on sekiz sonra yirmi lirayı bulmasıdır. Bunu önceki videolarda neden böyle düşündüğümü izah etmeye çalışmıştım. Terste kalanlar var ve bunu bekliyorlar. İnsanların zararları da var tabii ki. Küçük miktarlarda e, yatırımlar yaptılar ve bu yatırımlarını e, şu an e, zararda olarak e, gözüküyor. Bu dolar kurunun e, yirmi Ocak'a kadar böyle stabil seyredeceğini söylememizde fayda var. yirmi Ocak çok önem arz ediyor arkadaşlar. Bunun bir yere artık evrilmesi gerekiyor. E, dövizle müdahale edilmediğine göre şu an e, dolara işte bir bankaların biliyorsunuz o yirmi Ocağı yirmi bir Ocak'a kadar e, bozmak zorunda oldukları bir yüzde on döviz maliyetleri Türk lirasına çevirmek zorunda oldukları var. Bir de on sekiz Mart'ta var. Turizme de güveniyoruz. Ee, bunun dışında da ekonomimizin canlanmasını bekleyeceğiz. İhracatımızın artmasını bekleyeceğiz. Döviz şu an tam bir dengede e, duruyor. En yüksek noktası, en dip noktası şu an tam orta seviyede. Hani, hani borsada pivot denilen yerlerde bulunuyor. Pivot fiyatlarda şu an denge fiyatında on üç altmışa e, durmuş. Ve burayı öyle bir mesken tuttu ki, yani öyle bir dip yaptı ki burayı isterse on iki liraya gelsin tekrar bu seviyeye tekrar çıkmak isteyecektir. Burayı çok güzel çünkü kendine belirledi ve dip yaptı gibi gözüküyor. <coughs> Dışarıda enflasyon azıtmış bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bugün marketten çıktım, şok oldum yani. Hakikaten şok oldum. İnsanlar, özellikle dar gelirli insanlar nasıl geçim yapıyorlar? Hakikaten bilebilmek mümkün değil. Her şey iğneden ipliğe, her şeye zam var. En son sigaraya da çok büyük zamlar geldi biliyorsunuz. Allah milletimize kolaylık versin diyeceğim. Başka bu konuda diyecek bir şey yok. Yani yirmi Ocağı bekliyoruz. Arkadaşlar, videomun bu arasında arkadaşlar siz kıymetli arkadaşlarımın hepsini sevdiğimi söylemek istiyorum. Küçük yatırımcıyı koruyan, onların yanında olan bir tavrım tabii ki var. Büyük sermayedarlar, sermayedarlarla işim yok.
Hiçbir tanıdığım da yok. İnanın bana dolarım da yok. Yani bazen öyle yazıyorsunuz ama dolar da yok. Ben sadece gördüğümü anlatmaya çalışıyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Videonun burasında arkadaşlar kanalımıza buradan, şimdi bizi izleyen arkadaşlar buradan bir abonelik yaparlarsa çok sevinirim. Bildirim zilini açarlarsa memnun olurum. Arkadaşlar onu tekrar bir hatırlatayım. Sağ olsunlar, var olsunlar şimdiden. Arkadaşlarım doların durumu bu. Sizin beklentilerinizi video altı yorum olarak bekliyorum. Yani şunu sormak istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi faiz ve dolar aynı anda düşebilir mi? Kısa kısa vadede, orta vadede böyle bir sizde de beklenti oluştu mu? Neler düşünüyorsunuz? Onu video altına yorumlayabilirsiniz. Nezaket sınırlarını zorlamadan arkadaşlar ve siyasete girmeden. Çünkü biz siyaset yapmıyoruz. Sadece olan gündemi değerlendirmeye çalışıyoruz. Her şey insanlar için, her şey ülkemiz için aslında bakarsanız. Ons altına arkadaşlar şöyle bir baktığımız zamanlarda ons altında e, yatay seyir, yatay se, e, seyir devam ediyor ve dört saatlikte bir al durumu henüz daha bozulmadı. Sata doğru daha geçmedi. Onu e, bir söylemek istiyorum. Dolarda da al durumu devam etmekteydi. Günlükte ons altına baktığımız zaman arkadaşlar günlükte de al durumu devam ediyor. Şu an bugün için bir düşüş söz konusu oldu. Fed'in faiz artırımının gölgesinde olarak bu gez, geziniyor ve Ukrayna e, Rusya gerginliğini izliyor. Altın, onu söyleyebilirim. Ben pozitif taraftayım. bin sekiz yüz otuzun üzerine tırmanacaktır. bin sekiz yüz seksen dolara gidecektir. iki bin dolarları göreceğiz arkadaşlar. Benim tahminim böyle diyorum. Gram altında bugün <coughs> yine sabit, sakin bir seyir gözlendi. Yani yedi yüz doksanın da altına inmiyor. Yani sekiz yüzün üzerinde de çıkmıyor ama yakın, yakındır. Eli kulağındadır. sekiz yüzün üzerine kendisini atacaktır. Günlükte bir sat durumu oluşmuş. Onu bir haber etmem lazım. Bir indikatörde. Ama diğer indikatörlerde henüz sat durumu oluşmadı. Yani çok ciddi bir durum olarak gözükmüyor. dört saatlikte şöyle baktığımız zaman dört saatlikte bu sarı gelin, bu sarı kız dört saatlikte halen al durumuyla devam ediyor. Arkadaşlar önümüzdeki süreçte sekiz yüz liranın üzerine zorlayan bir gram altın göreceğiz. Bu da burayı dip yaptığı gibi gözüküyor. Yani artık kazdı orayı, sekiz yüz lirayı. sekiz yüz liranın üzerine koyacaktır diye ben düşünmekteyim kıymetli arkadaşlarım. Gümüş on lirayı geçti. on lira yirmi üç kuruş. Bugün bir atak yaptı. Al durumu devam etmekte. Yakın bir zamanda bu da on bir lira, sonra on üç lira seviyesini görecektir. Ben yirmi lirayı da görüyorum. Bakın bütün varlıklarda yatay seyir devam ediyor ve bir şeyler bekliyor. Eli kulağında, eli, elim kulağında diyor adeta arkadaşlar.
Hepsinden ben bir atak bekliyorum. Yakın bir zamanda bu yirmi Ocak hele bir gelsin. Bakalım sonrasında ne olacak diye düşünüyorum. Euro'da da arkadaşlar, Euro'da da yatay seyir gözlerden kaçmıyor. Bakalım bu çizdiğimiz şey gerçekleşecek mi? Al durumu devam ediyor. Henüz düşüşle alakalı hiçbir durum yok. Dövize dayalı mevduat hesabı eğer gerçekten çok çok tutulsaydı doların ve euronun şu an şuralarda falan olması gerekiyordu. on ikilerde falan euronun, doların da dokuz lira on lira seviyelerine tekrar gelmesi gerekiyordu. Şu an için demek ki öyle bir durum söz konusu değil. Dövize dayalı mevduat hesabı, kur hesabı, kur korumalı mevduat şu an için çok fazla benimsenmişe benzemiyor kıymetli kardeşlerim. Kıymetli arkadaşlarım, Bitcoin'de yani ayıların şu an e, üstünlüğüyle geçmekte. E, ayılar şu an bastırıyor. Daha da aşağı indirmek için otuz sekiz bin, otuz yedi bin, otuz bin dolarlara kadar indirmek için e, bastırıyor. dört saatlikte kesin bir hüküm olarak aşağı doğru düşüş şu an için e, gözüküyor. Günlükte Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de günlükte yine bir sat durumu var. Bunlar al durumuna geçtiği zaman tekrar videolarda bunları söyleriz. Kıymetli kardeşlerim, sizlerin beklentileri de çok çok önemli. Video altına yorum olarak lütfen bunları paylaşın. Kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Kanalımız sizler için var. Özgür Maral Doğru Kanal. Abone olan elleriniz dert görmesin. Ee, desteğinizi esirgemeyin. Ee, abonelik butonuna tıklayarak bildirim zilini açalım. Görüş ve önerileriniz baş tacımdır. Aşağı bekliyorum. Ee, ve arkadaşlar bu videoyu bu şekilde kapatalım. yirmi Ocak'a kadar, çünkü çok fazla, o iki gün kaldı şu an. Ee, çok fazla bir oynaklık olacağını ben şahsen zannetmiyorum. Ne dolarda ne altında. yirmi Ocak'ta faiz indirimi bekliyorum. Bu doları ateşleyeceğini bekliyorum. Sonra müdahaleler kısmı konuşulacağı zamanı bekliyorum. O şekilde bir projeksiyon çiziyorum. Sizlerin görüşlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bu vesileyle hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.